Bazıları gördüklerine inanmaz, inandıklarını görür sadece.
Aynen öyle.
Bize bu yaptıklarınız zulümdür.
İş gelip Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarına dayanırsa...
Menekşe bakire değilmiş.
Yolumuza taş koyanların elini keseriz. Bunların hepsi mesnetsiz.
Sakın!
Kanaması durmamış lan kızın.
Çocuktan yaptığın o çocuğa ne oldu?
Herkesi toplayın!
Beni kurtaracaksınız bu cendereden.
Karşınızda düşmanınız yok, devlet var.
Müdahaleye hazır olun.
Planlar değişti.
Direnir mi bunlar bize?
İnşallah. Teslim olun polis!
Şeyhi bırakırsanız teslim oluruz.
Yoksa ne yaparsın?
Torununla aynı yatağı mı paylaşıyorsun?
Suç mu?
Hmm. Nasıl lan? Sapık herif!
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.